Sultan Camisi'ndeyiz. Eyüp Sultan Türbesi'ni e, bugün ziyarete geldik ve burayı sizler için görüntülüyoruz. Evet, Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesine doğru gidiyoruz şimdi. Burada bir türbe yapılmış ve Eyüp Sultan denilen zat doksan iki yaşında Peygamberimizin methiyesine mazhar olmak için İstanbul'u fethetmeye gelmiş, at sırtında gelmiş, Medine'den İstanbul'a bu şekilde zorluklarla gelmiş bir zat ve türbesi burası değerli izleyenler, ama sembolik olduğu söyleniyor. Ee, asıl türbenin ise işte bu devasa ağacın altında olduğu ifade ediliyor ve burada e, insanlar e, okuyabiliyorlar, e, ona Fatiha gönderebiliyorlar. E, Fatih Sultan Mehmet'in e, veli vezirlerinden Akşemseddin Efendi tarafından buranın bulunduğu ifade ediliyor. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet.